Hayır, onu demiyorum babacığım.
3.
İsimleri ne bunların söyle.
Bu siyah.
Evet.
Bu pepe. Bu pepe.
Hayır, bunları sayacaksın. Say bakalım kim bunlar?
2, 3.
Kızım isimlerini say. İsimleri ne bunların?
Bu siyah.
Evet. Yanındaki.
Siyah.
Bu.
Şuru.
Onun yanındaki.
Baba.
Evet. Başka? Başka kim var?
Pepe.
Parmağınla göster. Bunlar kim? Bu kim? Bu kim?
Bu. Baba.
Bu kızım.
Nine.
Bu.
Dedem.
Bu.
Bebek.
Bu.
Köpek.
Bu.
Anne.
Evet. Hadi bir daha sayalım mı? Hadi bir daha sayıyoruz. Evet. Hadi bakalım söyle. Bu. Bu. Kim o? Bu kim? Bu kim? Bu. Bu.
Bu siyah.
Bu.
Bu baba.
Bu.
Bu siyah.
Bu. Bu.
Toka.
Zulu.
Sulu.
Bu.
Baba. Bu nine. Bu dede. Bu bebek. Bu köpek. Bu anne.
Aferin sana. Alkış benim kızıma.
Alkış.
Alkış. Evet hadi.
Bu oyuncak.
Sen şimdi kendini say bakalım. Hadi. Kim bunlar? Söyle.
2, 3, 4, 6, 8, 9, bebek. Bu köpek. Bu kedi. Bu pepe. Bu pepe. Ah, ma pepe aldım.
Evet hadi gel sayalım.